Amma da zayıfladım ya. Bu pizzacı nerede kaldı ya? Açlıktan öldüm ya. Hoş geldiniz. Siz komşu musunuz? Pizzacıyı bekliyordum. Ne getirdiniz? Tekrar hoş geldiniz. Ne getirdiniz? Kurabiye mi, kısır mı, helva mı, ne getirdiniz?
Vallahi sana selam getirdim ama korkuyorum vermeye, sen onu da yersin. Oğlum biz sizin ev sahibiniziz. Annem baban yok mu?
Var lan.
Ne bakıyorsun aval aval? Plaket mi takalım çağırman için? Çağırsana oğlum.
Dur Mustafa'cığım dur, sakin ol, sakin ol. Yavrum, evladım git ananla babanı çağır gelsinler. Tamam mı?
Bak insan gibi söyleme, nasıl anlıyorum? Bıyıklı. Seni hiç sevmedim. Gidiyorum ama geri geleceğim. Baba!
Ya bıyıklı diyor ya, tombala diyor. <laughs> Bıyıklı diyor.
Ay Mustafa'cığım sen çok sinirlisin, gerginsin. Aman da benim minnoşum. Aman da benim güzelim. Sen niye sinirlenmişsin bakayım ha? Bir şey gelmiştir, sinirlenmişsin.
Ya yapma öyle konuşma şimdi, sen öyle konuşunca ben de öyle konuşacağım. Yeter yeter yeter. Burama kadar geldim. Ya yeter, ben buranın ev sahibiyim. 36 aydır geliyorum gidiyorum. Her seferinde bir şekilde beni kandırıp geri gönderiyorlar. Kiramı vermiyorlar. Bak yeter vallahi bak diyorum. Bu sefer almadan gitmem kiramı ha. Bak vallahi bu sefer almadan gitmem ha.
Tamam Mustafa bak, sakin ol. Bak çok önemli bir söz vardır biliyorsun. Keskin küp sirkeye zararlıdır. Dakika bir gol.
O kadar da çalışmıştım.
Tamam, karıştır, ben virajı alamadım ben.
Bir tamam bir daha yap.
Keskin küp, keskin sirke var.
Tamam o cepte, o cepte tamam.
Keskin sirke küpe çok zararlıdır.
İltihap yapar.
Ama olmadı mı doğru?
Yok oğlum. Neydi doğrusu?
Keskin sirke küpüne zararlıdır. Olmadı mı? Ya doğru söyledim, ezberlemiştim ben orayı, doğru. Tamam bak şimdi. Keskin sirke küpüne çok zararlıdır.
Yeter. Yeter bak burama kadar geldi. Bu sefer vallahi paramı almadan gitmem. Ya yeter, az önce giden çocuğun göbeğini görmedin mi ya? Bak onun göbeğinde benim 5 yıllık peşin kiram yatıyor ya. Ben bunların ev sahibiyim ya. Olur mu böyle şey?
Oo! Hoş gelmişsiniz, hoş gelmişsiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Uy! Canım kurban olayım sana ya. Gelin gelin ayakta kalmayın ya, ne olursunuz ya. Sen benim ev sahibimsin. Her an için beni atabilirsin. Ben burada oturacağım.
Oturacağım.
Evet. Ne var ne yok abi ya?
Vallahi pek hoş gelmedi.
Abi senin moralin bugün 0 0 0 ya. Seni iyi görmedim.
Şevket.
Buyurun.
Bugün günlerden ne?
Anam yoksa bugün bizim yıl dönümümüz mü ya? Buraya mı geçeyim? Yer beğenmez.
Aybaşı ulan aybaşı kiramı versene.
Bir de beni aşağılıyorsun ha. Bir de beni aşağılıyorsun ha. Benim.
Kira diyorum, kira kira.
Yoksa bugün kira günümüz mü?
Bak adam vermeye vermeye kiranın ne demek olduğunu unuttu. Şevket.
Buyurun.
Hani ev sahiplerine evlerinde oturdukları için ödenen bir miktar para var ya.
Evet.
İşte biz ona kira veriyoruz. Kiramı versene oğlum.
Oğlum deme bana. Sen beni aşağılıyorsun ya. Ya ben istemez miyim canım ev sahibimin kirasını vermeye? Ama bende para yok ki. Acun bileyim. Yok.
Bak adam yok yok diyor. Durumu yokmuş.
Ay kurban olayım sana. İşte öyle.
Ya yeter. 36 ay boyunca insanın bir kere mi durumu olmaz? Bir kere mi? Şevket, sen geçen ay geldin, abi durumum yok, kiramı ödeyemiyorum dedim, benden borç para aldın.
Canım.
Ama kiramı yine ödemedin. Ne yaptın o parayı Şevket?
Beni kırıyorsun, farkında değilsin. Ya ben kiramı vermek için, ya ben çok adi bir insanım ya. Ya ben kiramı vermek için gittim ev sahibimden para almaya. Yine onu ödemek için. Onu da harcadım. Onu da harcadım ya. Ya ben bir atım ya. Ya ben bir eşeğim, eşek. Atım at. Aha at.
Ya yok tamam tamam Şevket şimdi tamam. Durumu yoksa tamam ama kardeşim 36 ay boyunca insan kirasını bir sefer bile olsa alamayınca insanın biraz kanına dokunuyor. Tamam ya, durumu yoksa tamam. Barıştık mı lan? Barıştık.
Ya zaten sende kan yok ki, senden küstüm vallahi.
Ya tamam oğlum tamam barıştık git tamam.
Hayatta seninle barışmam.
Ya tamam oğlum bak şimdi ben de üzülüyorum. Bende şeker var, kalp var oğlum bak şimdi. Barıştık değil mi? Barıştık değil mi?
O zaman barışalım hadi.
Bu ne?
Barışma stili.
E tamam barışalım.
Oo! Herkes de kendince bence mutlu oldu ya. Ne kadar güzel bir barışma şeyi ya.
Barıştık mı?
Barıştık vallahi.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Efendim habersiz Siz gelmişsiniz, hazırlık yapamadım. Artık kusura bakmazsınız inşallah. Ortaya öyle bir şeyler kardım. Buyurun.
Aman efendim ne demek, biz yabancı mıyız? Misafir umduğunu değil bulduğunu efendim. Lütfen efendim.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Otur, otur, otur.
Yeter şöyle bıyığımı kaldır da işinden iyi. Neymiş bu?
Havyar.
Ne kadar güzel bir şeymiş ya.
Sevdi mi yoksa?
Sevdim sevdim, hem de nasıl sevdim. Lan çok sevdim ya. Ya ayıptır söylemesi, adını hep duyuyorduk da hiç yemek nasip olmadı ha.
Zıttı mı öyleyse?
Sözü meclisten dışarı bu çok da pahalıymış bu meret.
Bayağı pahalı, bayağı.
Çok pahalı. Lan pahalı bu lan. Lan oğlum! Siz havyar yiyeceğinize benim kiramı ödesenize lan.
Ya abi kurban oldum ya. Ya abi kanıma dokunuyor ya. Kiracı oldum evde, kira vermek kanıma dokunuyor ya. Gel biz bu para denilen şerefsizi, namussuzu aramızdan kaldıralım. Kiracı, ev sahibi ilişkimizi kirletmeyelim.
Hay sizin ağzınızı balla yiyeyim yahu, ne güzel dediniz.
Belki.
Ya sen adamın ağzını niye yiyorsun ya?
Ama bak ne güzel söylüyor, lafının güzelliğine bak.
Sen konuş yenge, sen konuş, hep iyi. Konuş.
Ay bir şey söyleyeceğim de yani öyle olmasa ne olacak?
Oo.
Hem yani biz sizin evinize, malınıza, mülkünüze sahip mi çıkmıyoruz? Burada her şeyinizi koruyoruz, kolluyoruz. Bir de kalkmış her ay başı ikide bir öyle ne diye kapıyı alacaklı gibi dayanıyorsun ya sen?
E alacaklıyım.
Ya sen kimin evinde kime bağırıyorsun değil mi?
Lan tabii ya lan. Lan.
Ulan peruni çıkardı. Ay.
Oğlum saçma.
Oğlum. Bugüne aç oldu. Oğlum bu ne hal? Yoksa sen mutfaktaki 12 kişilik masayı mı yedin lan? Bu ne hal? Çok saymadım.
Ya Şevket.
Git, git şimdi.
Eve misafir geliyor, şunu bağlasana.
Bu ne ulan? O yaptı. Hayvan oğlu hayvan diyeceğim, bana yansıyacak. Öküz. Göklü. Ya abi sen de git işine ya. Sen de ne kadar... Bu eve gelsen bu çocuğa bağırıyorsun. Bağırdıkça tahrik oluyor. Tahrik oldukça da aç oluyor ya. Lütfen abi daha bağırma ya lütfen. Oturun ya. Ayakta kalmayın ya. Yenge sen de orada otur.
Ya çay yok mu be evde?
Ya hanım bize çay getir. Çay, ağzımız dilimiz kurudu ya.
Hadi ben de yardımcı olayım lütfen, kapışmayın, tartışmayın. Mühim olan insanlıktır, paranın ne önemi var?
Yengem de sosyal mesajı verdi gitti ya. Lafı da bir güzel koydu gitti ya. Yengem orada kendini heder ediyor. Sen burada. Ne olacak ya? Hiç gerek yok. Şu an sen çok streslisin. Çok zor bir durumdasın sana bir.
Ya Şevket tamam da insan da hani ben o evi yapıncaya kadar neler çektim bir bilsen.
Keşke yapmasaydın o evi. Keşke hiç yapmasaydın o evi ya. Ya bir ev yaptın, koskoca bir ev yaptın ya. İçine bir tane namussuz şerefsiz bir kiracı bıraktın. Senin kiranı vermedi. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Vallahi orada çok haklısın. Çok haklısın. Ev yaptın, içine bir tane namussuz koydun. Ev kiramı ödemiyor.
Çok kırıcı oluyorsun abi. Çok kırıcı oluyorsun ya. Aşağılıyorsun beni. Seni protesto ediyorum. Hiç gerek yok. Şu an benim abim vallahi çok stres. Ben ona böyle güzel bir... Abi bu ne bot ya? Şöyle tavandan başlayacağım. Sen...
Midemde de bir ekşime var ha.
Dur abi ya, oraya geleceğim ya, ondan sonra ense beyin derken öleceksin. Abi maşallah maşallah, iyi geliyor mu?
Oh yes.
Vallahi para, stres insanın canına sıkıntı ya. Vallahi ilk başta ayaklarına vurarsa romatizma. Arkaya vurarsa basur. Mideye vurarsa iyimser olursun. Ali vallahi bir de ense derken vallahi beyin kanamasından gidersin.
Oo.
Oh oh oh, bebek poposu gibi oldu maşallah. Maşallah.
Şevket.
Ya abi ayaklarını bayağı kokuyorum senin ya. Strestendir nedendir bilmiyorum ya.
Midemdeki ekşime de geçti ha.
E geçer tabii ya.
Vallahi artık biz sizi fazla rahatsız etmeyelim.
E o zaman gidin siz de.
Hadi kalın sağlıcakla.
Hadi güle güle. Allah'a emanet olun. Hanım bunlar gidiyormuş hanım. Hadi görüşürüz.
Ben yine gelirim.
Gelmesen de iyi olur abi. Hadi git.
Kendi evim gibi gelirim.
Tamam hadi.
Hep gelirim.
Hadi git git, yolunuz açık olsun abi.
Kendi evim zaten burası. Bayağı da para saymıştım.
Vallahi.
Ulan sen ne biçim bir yüzsüzsün? Benim o kadar kiracım var. Hiçbir tanesi senin gibi yapmıyor senin yaptığını.
Ya abi kurban olayım sana ya. Ya öyle yapma ya. Vallahi ben daha bu evde oturmam. Ben daha senin bu kanatların altından uçacağım ya. Vallahi hep kırıyorsun beni ya. Yazık bana ya. Vallahi yazık bana ya.
Şevket.
Can.
O nasıl söz oğlum?
Uçacağım, ben gideceğim.
Şaka yaptım oğlum şimdi. Diğer kiracılar başka, senin yerin başka.
Öyle deme.
Oğlum sen benim ilk göz ağrımsın.
Zaten keşke ben senin ilk göz ağrın olacağım ama gözün çıksaydı senin ya. Ya kardeşim ya, zaten sen hep o diğer kiracıları seviyorsun. Hep onlara ilgi alaka gösteriyorsun. Beni sevmiyorsun ya. Beni sevmiyorsun. Belki de ben sana kirayı mahsustan vermiyorum. İlgini çekebilmek için.
Ya.
Evet.
Bak o zaman ne yapalım?
Ne yapalım?
İstersen ben evin pencerelerini yapayım, belki daha çok gelip gideriz, daha çok görüşürüz.
Ya ama benim param yok ki.
Daha kiradan düşeriz ha.
Başka, başka, başka.
Tamam, parkeleri de yaptırırım.
Yine başka, başka, başka.
Başka yok oğlum, başka yok.
E tamam <laughs> kurban oldum. Hele gel yanımda otur. Heyecanlandım ya.
Ya abi şimdi bu evin tadilatı bir ay falan sürer. Ya bunların başına böyle yakışıklı, sempatik birinin olması lazım. O bende yok.
Oğlum.
Sende olabilir.
Oğlum zeki diyor, karizmatik diyor, yakışıklı diyor. Benden başka kim olabilir?
E tabi vallahi bende yok.
Tamam oğlum git sen al yengeyi, çocuğu al götür bizim evde kalın. Ondan sonra ustaları da çağır, biz burada kalırız.
E tamam hanım aslanım biz gidelim hadi. Abi biz gidiyoruz.
Şimdi mi?
Yok yarın. Tombala.
Vay, siz hazır mısınız?
Ya kiracı dedin hazır olmalı. Her an tetikte olmalı ya. Abi bir sorunumuz var ya.
Nedir?
İşte bu evde kalacaksın ya.
He?
Şimdi sen kaldığın yerde kiracısın. Şimdi biz gideceğimiz yerde de kiracı olacağız. Diyorum ki bize gittiğimiz yerin kirasını versen de adama karşı mahcup olmayalım ya.
Ha doğru diyor tabii. Kira değil mi?
Çok. Ha kira.
Tamam.
Öküz öküz bu ya. Mal.
Al bunu sen kiracıya verirsin.
Hani?
O da hakkını helal etsin. Al sen bunu da al. Bunu doyurmak şimdi zordur. O parayla bunu doyurursun. Tamam.
Vallahi ben buna DNA testi yapacağım. Acaba benden mi başkasından bilmiyorum vallahi ya. Baksana buna ya. Hadi biz gittik.
Hadi yine bekleriz.
Yine geliriz inşallah. Allah'a emanet olun. Hadi hadi.
Çok sağ ol Mustafa abi. Vallahi sana yük olduk. Allah razı olsun. Kusura bakma.
Git kızım sen de biraz zeytin benzin asmış. Biraz iyi bir duş al. Ondan sonra kendine gel, sonra konuşuruz, tamam mı?
Sağ ol bıyıklı, görüşürüz.
Hadi.
<laughs> Bıyıklı diyor.
Hadi hayırlı akşamlar.
<laughs> Tombalak çocuk bıyıklı diyor. Nereden öğreniyor bu lafları? Bıyıklı diyor ya. Yeter. Yeter.
Ay anca demedim çayları içmek mi yedim seni?
Ya tombalak bıyıklı diyor.
Niye gülüyorsun?
Bıyıklı diyor ya. Tombalak çocuk yok mu?
Ha sen ona gülüyorsun. Ne oldu, halledebildiniz mi?
Hallettim hallettim. Gönderdim, verdim bir aylık kiralarını da verdim. Gönderdim, bizim eve gönderdim.
Ay Mustafa ne yaptın sen?
Ay! Kira almaya geldiğim evin kirasını verip bizim eve gönderdim ya lan.
Ne yaptın Mustafa?
Hanım, artık sen benimle birlikte sahip olduğun ev sahibi sıfatını değiştiriyorsun.
Neyle değiştiriyorum Mustafa?
Mal sahibi yapıyorsun. Senin kocan tam bir mal.